Makyaj kalıntıları günün sonunda etkili bir yüz temizleme rutini ile ciltten tamamen arındırılmadığında gözeneklerde birikerek siyah nokta oluşumuna sebep olabilir. Ciltte gözenek görünümü artabilir, dolayısıyla cilt problemlerinin önü açılabilir. Tüm bu sorunları önlemek adına makyaj temizliğini aksatmamak her cilt tipi için büyük bir önem taşır. BioBellinda Makyaj Temizleme Suyu kapsamlı bir cilt ve makyaj temizliğinin yanı sıra tonik etkisine de sahiptir. Doğal içerikli misel solüsyonu cildi tahriş etmeden yalnızca birkaç hamlede makyajınızı tamamen silmenizi sağlar. İçerdiği zengin vitamin ve mineral bileşenleri ile özellikle kuru ve hassas ciltler için bir tonik görevi görür. Ciltteki gerginliği yatıştırır ve kuruluk hissi yaratmaz. Her cilt tipinin kullanımına uygundur, dermatolojik testlerden geçmiştir. Hassas ciltlerde dahi herhangi bir reaksiyona yol açmaz. Parfüm içermez. Cildin nem dengesini kontrol altına alarak cildin nem dengesini ve yumuşaklığını korur. BioBellinda makyaj temizleme suyu kullanım kolaylığı yaratan özel pompası ile size zaman kazandırır. Pompaya birkaç kez basarak yeterli miktarda ıslattığınız bir makyaj temizleme pamuğunu yüzünüze nazik hareketlerle uygulayın.